Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Bugün Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesinde bir tarlada salatalık üreticisi çiftçilerle birlikteyiz. Salatalık üreticisi son zamanlarda bir hayli dertli. Bugün onlara kulak vereceğiz. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Osman Temiz. İhsaniye Akören köyünde çiftçilik yapmaktayım.
Salatalık üreticisi bu sene dertli diyorlar. Peki neden dertlisiniz?
Biz çok dertliyiz. Biz mahsulde hak ettiği fiyatı alamıyoruz. Bize vaat edilen bu değildi. Firmalar bu ürünü her yıl bizim gibi çiftçilere ektirirler. Baştan güzel vaatlerde bulunurlar. Tohumu yüksek fiyata satarlar. Gübre ilacı bize yüksek fiyata satarlar. Mahsul ortaya çıktıktan sonra da hepsi de göbeklerini kaşıya kaşıya bizim mahsulümüzü elimizden bedavaya alırlar. Bizi mağdur ederler. Biz bu sene de çok mağduruz.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız baştan bize verilen, söz verilen, vaat edilen fiyatların yarı yarıya altında şu an. İşçi yevmiyelerimiz çok, giderlerimiz yüksek. yedi yüz lira bir hanım işçi yevmiyemizin, yüz lira da ekstra masrafları oluyor. Sabah kahvaltısı gibi, çayı gibi, yemeği gibi masrafları oluyor. sekiz yüz lira gibi mal oluyor. Her gün ben on ile on altı arasında istihdam sağlıyorum. Günlük on iki on üç bin lira, on beş bin lira ortalama giderim var. Karşılığında yapılan topladığımız mal bizim bu masrafımızı şu an için karşılamıyor. Bizde elek dediğimiz bir olay vardır. Bu ürün elekten geçer. Elekte bir numara yirmi beş lira, iki numara on iki lira, üç numara yedi ya da sekiz lira, dört numara da beş lira gibi fiyatlar verilerekten bu ürünü bize ektirdiler. Ama şu anki bizden aldıkları bir numara yirmi beş lira devam ama iki numarayı sekiz liraya kadar çektiler kademeli olarak. üç numarayı iki liraya çektiler. dört numarayı da artık almıyoruz dediler. Çöp durumuna geldi. Hal böyle olunca bizim ortalamamızda bir kadının yevmiyesi sekiz yüz lira olduğunu düşünürsek bizim günlük bir kadının da topladığı ürün altı yedi yüz lira. Biz her gün yüz iki yüz lira yevmiye başına içeri giriyoruz. Kadınların da yevmiyelerini ödeyemiyoruz. Bu elimdeki poşetin içinde yevmiyeleri yazdığımız defterimiz var. Şu an benim yevmiyeci çalışan işçi, emekçi hanım kardeşlerime yaklaşık yüz yirmi beş yüz otuz bin lira civarında borcum var. Bu ürünler çöp oldu. Bizim emeğimiz boşa kaldı. Biz Türk çiftçisi olarak ülkemizde Türk ekonomisine bir istihdam sağlıyorum. Bir nebze bizim de katkımız olsun, katma değerimiz olsun diye çalışan, didinen, uğraşan insanlarız. Biz Türk çiftçisi olarak hiçbir bizim sosyal faaliyetimiz yoktur. Bizim en sosyal faaliyetimiz kış aylarında hanımların birbirine misafirliği, erkeklerin de kahvehanelerde birbirleriyle dertleşmedir. Başka tiyatro, sinema, sanat herhangi bir sosyal faaliyetimiz zaten mümkün değil, olmaz. Türk çiftçisi her alanda salatalık olsun, patates olsun, kavun, karpuz, fasulye, biber, bütün bu alanlarda şu an fiyatlar dibe vurdu. Genel anlamda biz ülke olarak, Türk çiftçisi olarak çok sıkıntılı dönemler yaşıyoruz.
Çiftçiye üretin diyorlar. Siz üretiyorsunuz ama durum böyle giderse ne olur?
Durum böyle giderse benim bir işimde tır şoförüyüm. Ben giderim tır şoförü olurum. Çocuğum gider bir yerde işçi olur. Bu arazi boşta kalır. Bu boşta kalan araziyi biz sonra bizim işimize yaramıyor diye satmaya kalkarız. Sonra bir Suriyeliye, bir Afgan'a, bir bilmem işte bir dışarıdan gelen vatandaşlara arazi, arazilerimizi satmak zorunda kalırız. Biz dardayız. İmdadımıza Tarım Bakanlığı mı yetişir, Cumhurbaşkanlığı mı yetişir? Ee, biz sıkıntılıyız.